ABD, İsviçre'nin yapay zeka çiplerine erişimini kısıtladı. Amerika Birleşik Devletleri, ihracat düzenlemelerini güncelledi ve İsviçre'nin gelişmiş yapay zeka çiplerine erişimini ciddi şekilde sınırlandırdı. Bu çipler, akademik araştırmalar ve çeşitli endüstriler için çok önemli. İsviçre, sınırsız erişime sahip 18 güvenilir müttefik ülkeler listesinden çıkarıldı. Bu durum, İsviçreli uzmanlar arasında büyük endişelere yol açıyor çünkü ülke, araştırma ve inovasyon için bu çiplere büyük ölçüde bağımlı. ABD Ticaret Bakanlığı belirli nedenleri açıklamadı ancak bu hareket rakip ülkelerin, özellikle de Çin'in teknolojik ilerlemelerini hedef alıyor gibi görünüyor. Buna karşılık İsviçre Ekonomi Bakanlığı, İsviçre şirketleri ve araştırma kurumları üzerindeki olası olumsuz etkileri azaltmak için ABD yetkilileriyle aktif olarak görüşmeler yapıyor. Durum belirsizliğini koruyor ve İsviçre'nin teknoloji dünyasındaki geleceği için önemli sonuçlar doğurabilir.